Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne video çekiyoruz? Bugün benim okul çantamda ne var video çekiyoruz. Öncelikle size sulumu göstereyim. Bunu Dilan Top'tan aldık. Ben bunu çok istiyordum. Mesela buna soğuk su koyuyorsunuz, soğuk tutuyor. Çok güzel bir suluk. Burada da yarın e, okula giyeceğim okul kıyafetlerim var. Biliyorsunuz bugün, yani yarın okullarım açılıyor. Hepinize iyi okullar dilerim şimdiden.
Başarılar, sağlıklı bir yıl dileriz. Can okul tıraşın da oldu arkadaşlar.
Bakın.
Dön bu tarafa. Bakın arkadaşlar, çok güzel şimşek işareti yaptırdı.
Bu da benim okul çantam.
<laughs>
Bu ne diye sorarsanız bu ıslak mendil. Böyle açıyorsunuz. Şuradan böyle ıslak mendilinizi açıyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Bu da böyle kapibaralı ıslak mendil. Şöyle alıyorsunuz. Bir dakika, nereden açılıyordu bu? Şöyle alıyorsunuz. Böyle ıslak mendilinizi alıp siliyorsunuz.
Evet, el dezenfektanı olarak kullanacak Can onu. Şimdi bakalım çantanda ne varmış? Neler koymuş bakalım Can çantasına.
Bakalım. Acaba ne koydum?
Nereden başlayacaksın?
Nerede? Şu önden başlayalım en üst.
Tamam. Aç bakalım çantadan ne çıkacak. Ne varmış çantasında bakalım.
Bakın bu var.
<laughs> Evet arkadaşlar, Can çantasına motor kaskı koymuş.
Bunu koydum.
<laughs> Tabii ki şaka.
Şaka. Çantayı açmamıştım bir de. Evet, burada hurma pestelim var.
Evet. En ön tarafında çantasını.
Burada da çerez var. Başka bir şey kalmadı. Ortayı göstereyim. Hı. Burada da benim en sevdiğim Minecraft kitabım var. Ben bunu çok seviyorum. Okulda okumak için bu.
Aferin. İyi yapmışsın.
Burada da Galatasaraylı dosyam var.
Evet, bu da ödev dosyamız.
Ödev dosyam var.
Evet, adını soyadını da damgaladık.
Önü açayım ben de.
En arkada sıra şimdi.
Kalem kutum da böyle PlayStation'la aynı.
Evet, takımı.
Burada böyle çok komik bir kalem tıraş var.
<laughs> Flying Tiger'dan almıştık bunu.
Böyle isterseniz bunu karıştırabiliyorsunuz.
Burnunu bakayım. Burnunu karıştırır şekilde arkadaşlar şöyle gösterelim. Böyle bir kalem tıraşı var. Evet, başka?
Burada böyle Galatasaraylı kalemim var.
Kurşun kalemi var.
Burada bu kalem tıraş.
Bu da
Altı da silgiydi onun galiba, değil mi?
yapışmış. Bir dakika.
Hı, evet.
Bu da böyle silgi.
Altı silgi, üstü de kalem tıraş Galatasaray'la.
Evet. Bu da bu da silgi.
Evet, o da Galatasaray'la.
Üç tane silgi var.
Hepsi Galatasaraylı.
Hepsi.
<laughs>
Burada böyle PlayStation'lı kalemimiz var. Kurşun kalemi.
Evet. Şöyle göster.
Kırmızı kalem.
Evet, olmazsa olmaz. Kalem kutumuzda.
Ve bir tane daha kurşun kalemimiz.
Evet, başka ne var arkada?
Arkada da böyle keçeli kalemim var.
Rengarenk fosforlu kalemler.
Sarı, şey, pembe, yeşil, mavi.
Evet.
Bir de yapıştırıcı.
Hı hı.
İçinde şöyle renkli değil şey.
Evet. Renkli almıştık ama Can onları kullanmak istemedi. Aslında çok güzeldi ama belki sonra kullanmak ister. Yavaş.
Spiderman'li makas.
Makas.
Burada yedek boxer'ım var. Bir de burada da yedek çorabım var.
Evet.
Burada da okul kıyafetlerim var.
Evet. Bunlar da yedek kıyafetlerimiz. Bunlardan aşırı memnunuz. Asla su geçirmiyor. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Böyle yumuşacık.
Evet. Üstü de böyle.
Burada da ıslak mendilim var.
Evet.
Bir de burada da çok güzel şeyler var bence. Bu böyle altın kalemler, metalik.
Aa, metalik olan. Evet, altın, gümüş. Bakayım. Şöyle gösterelim. Şöyle. Çok güzel renkli. Burada evet, minyon resim defteri var.
Burada da minyon.
Başka.
Burada da bu da keçeli kalem.
Keçeli kalemler. Ve galiba bitti.
Galiba bitti.
<laughs> O zaman hepinize
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
çok güzel bir eğitim dönemi olsun inşallah tüm çocuklarımıza. Sağlıklı, musmutlu, başarılı. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.